Gözyaşımın her damlası sevgidir.
M H P Genel Başkanı Kıbrıs'ta Birleşmiş Milletler'le yaşanan yol krizinde paylaştığı çizmeli videoyla gündemde. Peki o çizmelerle ve fonda Zeki Müren şarkısıyla ne anlatıyordu Bahçeli? Önce çizmeler. Yıl bin dokuz yüz otuz dört.
Man darf meinen Besuch nicht nach demselben Maßstab messen wie die üblichen diplomatischen politischen Besuche.
İtalya'nın faşist diktatörü Mussolini büyük Roma hayalleri görüyordu. Türkiye'den de Antalya'yı istiyorlardı. Atatürk İtalyan Büyükelçisini çağırttı. Ama ayağında çizmeler, üstünde Mareşal üniforması vardı. Atatürk bu hareketiyle sadece İtalya'nın coğrafi şekline atıf yapmıyordu. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra çıkardığı çizmelerini bir daha giyerek mesaj veriyordu. Peki Bahçeli niye Zeki Müren'in Ağlama Sevdam şarkısını seçti? yirmi bir Aralık bin dokuz yüz altmış üçte terör örgütü E O K militanları Kıbrıslı Türklere hedef aldı. Saldırılarda üç yüz altmış dört kişi şehit düştü. yüz üç Türk köyü boşaltıldı. Türkiye müdahale etmesin diye dönemin A B D Başbakanı Johnson İnönü'ye tehdit dolu bir mektup yazdı. Kore gazileri müdahalenin önündeki uluslararası engeli madalyalarını Birleşmiş Milletler'e göndererek tepki gösterdi. Zeki Müren de o altın madalyaların yerine yenilerini yaptırarak Kore gazilerine hediye etti.